To let niggas know that if you fuck with big and heavy, I get up in that ass like a wedgie.
Sevgili arkadaşlar, iyi geceler, iyi akşamlar. Hoş geldiniz canlı yayınımıza. Ben de bayağı bir süre sonra tekrardan canlı yayındayım. 4 günlük bir ara vermiştik. Tabii ben birçok arkadaşımı özledim. Chatlerde de konuşmaya çalışıyoruz. İşte sosyal medyada da konuşmaya çalışıyoruz. Üyelerimiz de var, birçok üyelerimiz de var. Hoş geldiniz. Şöyle bir Thierry Henry ile de bir girelim dedik. O daha önce de giriyorduk Thierry Henry ile ama konuşmamıştık. Ne goldü o ya? O yani hani bak şimdi programın başında hemen söyleyeyim sevgili dostlarıma. Hani bu işte Kim Yejin'le Canini falan birbirine değiyormuş falan filan. Bak adamlar o zaman nasıl top oynuyorlardı. Daha o zaman bir de. Önce de değil yani. Yani Henry'nin tokatı yoksa 3 kişiye tokatı var burada. Guti Muti kim gelirse herkese vuruyor orada devam ediyor. O, yok abi futbol yani bu işte. Ondan da koymuştum aslında onu. Thierry Henry ya benim temam zaten yani bütün yayıncılık hayatım boyunca da çok böyle kullandığım bir oyuncu değildi ama genelde çocukluğumdan beri beni çok yakından takip eden sevgili arkadaşlarımız biliyorlar Thierry Henry'ye olan özlemimizi. Bir de Harry Kewell var. O da ayrı bir yerde benim için ama onunla birlikte bir giriş yapmış olduk. Onu da hatırlattık. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Süleyman'cığım hoş geldin. Teşekkürler. Müslüm, bayağı bir kalabalık gelmişsiniz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Beklemiyordum. Evet, katıl butonundaki arkadaşlarımız da güzel bir şekilde gelmişler. Sağ olun. Yoktu yayın normalde. Bu sabah geldim ben biliyorsunuz. İstanbul'daydık. Çok da yoğun bir yayın vardı. Dinlemişsiniz birçoğunuz da. Teşekkür ediyorum. 3 gün radyodaydım zaten. 2 günde başka bir yerdeydim. Oradan oraya gidip gelmek durumunda kaldım. İstanbul'da görüştüğüm arkadaşlarım var. Yayıncı arkadaşlarım var. Onlara da sevgilerimi iletiyorum. Burcan'la da görüştük. Nejat'la görüştük. Birçok arkadaşımla görüştük. Teşekkür ediyorum. Geldiler. Onun dışında Eyüp Yıldız'a, Caner Aydaş'a, Vedat Parlak'a ve tüm Saran grubuna teşekkürlerimi iletiyorum. Spiker arkadaşlar dahil hepsine saygılarımı, hürmetlerimi iletiyorum. Onlarla da çok güzel sohbetler yaptık orada. Evet, bu akşam maçlarını değerlendiremeyeceğim çünkü onları değerlendirdim sevgili dostlar. Katıl butonuna gönderdim. Bu süre zarfında katıl butonundaki arkadaşlarımızla çalışmalarımız devam etti tabii ki de. Yarın karşılaşmalar var. Onlardan birazcık bahsedeceğim. Sohbet edelim diye. Belki benimle aynı fikirdesinizdir diye söyleyelim. Tabii katıl butonunda 5/1'e düşürdüğümüzü de söylemiştik ama her milli arada muhakkak bir rekorum oluyor benim. Yani benim de kendime inanamadığım tarzda ana kupon gibi çıkartıyoruz mesela. Tekli çıkartıyoruz. Diyoruz ki bu takım bunu yenebilir. Korkmadan bam diye veriyoruz zaten. Bilenler var burada. O geliyor falan. İşte skoru geliyor. 2-1 biter diyorsun. Skoru geliyor. Ya biz bir maçla 19 oran ve öylesine de değil yani. Hani 5 lira 10 lira işte buna misli oynanmaz ki mazeretinde olan kafada olanlar var mesela. Değil. Öyle değil. Zaten katıl butonundaki özellikle Exclusive'deki arkadaşlarımız ki Deluxe paketimiz de açıldı. Exclusive'deki arkadaşlarımız yazabilirler. Burada bütün arkadaşlarımız yaklaşık 480 adet Exclusive arkadaşımız var. Telegram üzerinden yapmış olduğumuz Mükemmel bir paylaşım vardı. Yani ben de güzel para kazandım, onu da söyleyeyim. Tabii yatan günler de var. Bakın kaybetmiştir. Cumartesi günü ne kaybettiyse bunları veriyoruz. Burada yazamadık hepsini ama ideali kaybeden var ve işte tercihleri ne yazıyor orada? İdeal ve alternatif tercihler cumartesi günü ve perşembe günü de belli bir kısım var. İsterseniz şöyle bir bakalım, çok kısa geçelim. Benim beğendiklerim var çünkü bunları geçiyorum. Bunlar çok önemli değil. Bunlar hep böyle ideal ana kombinlerimiz zaten biliyorsunuz. 2.04'ler, 2.24'ler bunlar zaten sürekli geliyor. Günün teklisi tüm katıl butonunu açık olarak paylaştım. Günün teklisi 1.90. Tek maç. 1.90. Bu tarz devamlar var. Yine bir yani çok yaptık bundan tabii. Tekrar tekrar bahsetmeyeyim. Bütün milli aralarda yapıyoruz. Normal aralarda da normal liglerde de yaptığımız tarzda bir şey. Beşli liste strike çektik arkadaşlar. 7.10 Avrupa'sı 11 oran bu karşılaşmaların. Bu da yine 12 Kasım Cuma günü bütün arkadaşlarımıza, katıl butonundaki bütün arkadaşlarımıza gönderilen liste. Ana kuponu diğer işte birim ve exclusive'e gönderdiğimizi söyleyelim. O da kazandı zaten. O da buydu. Cuma günkü ana kupon az önceki. İşte basit. Macaristan'ın 4-0 skorunu yazmadım buraya. 4-0 skor vermiştim karşılaşmaya. Birçok maçta skorlarına kadar yakaladık arkadaşlar. Bunları da söyleyelim. Radyoda dinlediyseniz Ermenistan maçı 1-4. Ermenistan'ın da golü olur diye de söylemiştim ki katıl butonundaki arkadaşlarımızın birçoğuyla da konuştuk. Romanya'da ilk yarıdan Liechtenstein karşısında maçı kazandı. Dediğim gibi bunlar çok önemli değil benim için. Makedonya İzlanda bu da tekli. 1.81. Teklilerde de %100 gidiyoruz. Milli arada 1.81. Hatta ben İzlanda'dan bile bir sürpriz bekliyordum ama önerdiğim tercih karşılıklı gol vardı. Burada İzlanda'nın sürprizine belki sistemde değerlendirme yapmışımdır ama önermedim bunu, onu söyleyelim. Onun dışında evet şurada olanlar da var. Slovakya-Slovenya mücadelesi 0. İkinci 0 karşılaşmamdı. Bu karşılaşmaya doğrudan 0 aldım. 2.70 önerdim. Tüm üyelere önerdim yine katıl butonunda biliyorsunuz. Bu dönemde katıl butonundaki tüm üyelerimize de açık olarak yayınlarımızın çoğunu, hepsini değil. Mesela bugün de değildi, dün de değildi. Çoğunu yapmaya çalışıyoruz. Fransa, Kazakistan maç önü exclusive. Bunlar geçen dönemde devam ediyordu ama azdı sayısı. Şimdi maç önü mesela bu gece de atacağız. O 22.45'te. Fransa 4 gol atar ve ben bunu attıktan hemen yaklaşık 19-20 dakika sonra işte bütün iddaa sanal bayileri kaldırdı bunu. Ev 3.5 gol üstünü. Çünkü herhalde bir işte 1500 kişi bizden oynasa hemen ne oluyor diye o olayı kaldırmış olabilirler. O dönemde kaldırıldı ama çok rahat gelen bir 8-0'lık bir Fransa galibiyeti oldu. Biz de ekibimizle birlikte 6-0 civarında düşündüğümüz bir karşılaşmaydı. Onun dışında dediğim gibi En babasını değerlendirelim isterseniz. Evet, bu da benim tekli. Yani işte az önce anlatmış olduğum gibi Portekiz Sırbistan maçı. Bununla ilgili bir anekdot da var ama çok uzatmayacağım bunu. Bir arkadaşımız bir pastanenin içinde beni tanıdı. Bana bir şey sordu. Ayaktayız, almaya çalışıyoruz. İşte orada bize yardımcı olan çocuk, abi tutuyor mu bari falan dedi. Bilmiyorum dedim, tutuyor mu tutmuyor mu da anlıyor mu bu işlerden falan dedi. Yok dedim, anlamıyorum da. İşte Portekiz Sırbistan'ı konuşuyoruz arkadaşımızla. Ben Sırbistan kazanır dedim. Akşam da benim üyelerim var, onlara göndereceğim. 4.40 oranı var. Tekli oynayacağız dedim. Yani buna böyle az da falan filan da değil. Orada zaten belli bir 5/1 sabit. Ona göre devam ediyoruz. Yok falan filan bilmem ne. Ha kazanırlar mı bilmem neler arasında Portekiz Sırbistan maçına 1-2 skor. 1-2 skor. Tabii dediğim gibi yani bizle yürüyen arkadaşlarımızın birçoğu, hatta ben de beğeneyim bunu. Zaten biliyorlar. Bunlar ilk defa olan şeyler değil. Manchester'lar var, Kulüp Brugge'ler var. Bunun gibi belki 20 tane mücadele var son 6-7 ayda. Bu tarz karşılaşmalardan bir tanesiydi ve 1-2'lik skorla birlikte skoru önerdim doğrudan. 14 oranı var. Buna da 20 birim, 30 birim civarında oynuyoruz zaten her zaman biliyorsunuz. Tek skor önerisi, tek tercih önerisi. Portekiz karşılıklı gol var, hiçbir şey yok. Sırbistan kazanır. Dan diye verdik arkadaşlarımıza. Tebrik ediyorum efendim. Yani bir maç ve deplasmanın golüyle birlikte 19.80 oran oluyor. Neyse çok fazla konuşmayalım. Milli aradayız. Bunların olabilme ihtimalleri vardı. Kötü giden iki tane gün var. Onun dışındakilerin hepsi güzel. Bakalım bugün de gelirse güzel olur. Yarın da gelir inşallah. Kapatırız. Bakalım maçlara. Şimdi Türk milli takımımız hakkında yani olumlu şeyler söylemeyeceğim tabii ki de. Şu anda kızgınlığım geçmiş değil ama radyoda dinleyenler vardır. Ya konuştuk tabii, ne yapmış Caner Erkin falan ama Caner Erkin <laughs> ya orta açıyor adam ya. Ya çok enteresan. Gerçekten çok enteresan. Yani şöyle maçı izlerken bakıyorum böyle. Duruyor, stop ediyor. Erken de açıyor. Tutuyor, bakıyor içeri. Şeyle oynuyor. Yeni Malatya Spor'la oynuyor. Karagümrük Yeni Malatya maçı. İçeri kesiyor. Ya neyse, Allah'tan Stefan Kuntz'ta bir ışık var arkadaşlar. Gördüğünü uygulayabiliyor, müdahale edebiliyor. Gerçekten yani müdahale konusunda tebrik edilesi hocalarımızdan bir tanesi. İşte kimi alacağını biliyor orada. Yayda 14. bölgede nasıl denemeler yaparak bu karşılaşmayı kazanacağını falan bildiği için işte Kerem'i oraya getiriyor, Halil'i oraya getiriyor, Burak'ı oraya getiriyor. Tiki taka güzel. Ya böyle olması lazım zaten. Şimdi oturup da bu maçı konuşmamamız lazım. Biz de 5-0, 6-0 civarında bir şeyler bekliyorduk. Çok normal. 9 da olabilirdi bu arada maç. Ama bilelim ki şimdi birazdan konuşacağız. Zor bir karşılaşma oynayacağız. Onu da söyleyelim. Değerlendirdik zaten, dinlemişsinizdir diye düşünüyorum ben Radyo Spor'da. Yine burada panorama programlarımız zaten olacak. Orada da hem milli takımı hem de bu hafta sonundan itibaren Tabii çok ciddi bir mesaiye de başlıyoruz. Deluxe paket falan da açıldı. Artık ekibimizdeki arkadaş sayısı da artıyor yavaş yavaş ve mesai sayımız da süremiz de diyelim daha doğrusu artıyor. Allah bize kolaylık versin hafta sonu için. Şimdiden tüm katıl butonundaki arkadaşlarımızı bakın 20 günlük kazandık. Yani öyle işte 2 oran bilmem ne falan onları zaten <laughs> alıyoruz. Biz şu andan itibaren dünkü oranlarla beraber 20 günlük kazandık zaten ve az oynayarak kazandık. Bu önemli. Beni takip edenler bu yönde kazanmayı hedefliyorlar. Ha şu da yok. O hatırlatmayı yaparak geçeceğim. Çünkü paylaşımları yaptıkça millet ne oluyor ya? İşte bakın burada yorumlarda da var. İşte burada para kazanılıyor falan. Gidelim katıla gelelim falan. Gelmeyin arkadaşlar. Lütfen. Ya da gelecekseniz destek vermek istiyorsanız <clears throat> gelebilirsiniz. Ama 2600'ü geçti katıl. Çok da kalabalığın iyi olacağını düşünmüyorum ben. Yani bunu yönetmekle alakalı da problemlerimiz oluyor. Lütfen herkes gelmesin. Yani biz de iletişim içerisinde olanlar, saygın olanlar, bu işte nasıl mesai yaptığımızı bilenler gelsinler. Çünkü burada para dağıtılıyormuş, gelelim böyle oluyormuş falan, gelmeyin arkadaşlar. Onu söyleyelim lütfen. Çok fazla kalabalık yapmayalım. Çok da teşekkür ediyorum bu arada tüm dostlarıma. Arkadaşlar şimdi bir geçelim Twitch. Bu hafta yapamadık. Özür diliyorum Twitch abonelerimizden de. Orada da çok abonemiz var. Bu hafta başlarız oraya da. Orada da bir karışıklık oldu biliyorsunuz. Yok para aklama muhabbetleri falan filan oldu. Orada da yayın açmak istemiyorum. Bize de sıçramasın olay diye. O da var. Ama geçen hafta açamadık. Bu hafta 1-2 saat açarız. Yine orada herhalde o olayları çözecekler yakın süre içerisinde. Ondan sonra Rahat Temiz Twitch diye bir kampanya var. Onunla birlikte inşallah biz de devam edeceğiz. Şimdi yarın için Finlandiya, Fransa, Bosna Hersek, Ukrayna, Karadağ, Türkiye, Hollanda, Norveç. Dediğim gibi bu maçlar yatabilir tekrar. Gitmeden önce yapmış olduğum programda da söyledim. Ben riske girerek değerlendiriyorum. İdealleri görüyorsunuz zaten. 2.20'lerden falan bir sürü dünya kadar kombin yakalıyoruz. O konularda pek bir problem olmuyor gibi gözüküyor. Ama ben burada 4, 3, 2.80 falan yakalamaya çalışacağım ve aynı mislelerle oynuyoruz. Onu da söyleyelim. Bunlara basılmaz diye düşünmeyin. Basılmaktan kastım da 5 bölü 1, 8 bölü 1 devam ediyoruz. Bu da 10 lira oynuyorsan 1 lira ki öyle bir şey yok tabii ki de. 1000 lira oynuyorsan örnek veriyorum işte 300, 200'e kadar düşürmenizi biz tavsiye ediyoruz. Fiyat söyleyemiyoruz tabii ki de. Burada kaç misli olduğunu söyleyemiyoruz. Ama düşük oynamanızı sadece tavsiye ediyoruz. Onun dışındaki tüm her şey sizi ilgilendiren durumlar. Yatırım tavsiyesi de değil. Programımızı futbol çerçevesinde değerlendiriyoruz. Evet, başladık. Finlandiya, Fransa. Şimdi ben bu maçı dedim ki aslında bir yayını açayım, orada konuşayım. Çünkü dediğim gibi ben çalıştığım zaman siz anlarsınız bunu. Çalışacak da bir durum yok zaten bu milli maçlara.
2-0 kazandılar biliyorsunuz Finlandiya Kazakistan deplasmanında. Sonra da Bosna'ya sürpriz yaptı. Müthiş bir sürpriz bu arada bu. Yani Toto'da ben gitmedim mesela, 0 olabilir dedim ama Finlandiya'nın 10 kişi kalıp da Bosna Hersek karşısına kazanması, evet şu var aslında. Yani şunu bize söylüyor Finlandiya. Hep anlatıyoruz zaten konuşurken de. O jenerasyonun tam bitim noktasında ama oynuyor. İşte Avrupa Şampiyonası'nda da gösterdi bunu. Gittiği zaman, az kaleye gittiği zaman da gol bulabiliyor. Biraz da önde hurra dedim hatta. Hatırlayanlar vardır Spor Toto programımızda. Biraz daha ön tarafta hurra. Gol de görebiliyorlar bu tarz karşılaşmalarda kalesinde ama pozisyona girebilen bir takım. Şimdi 8-0'lık bir Kazakistan galibiyeti var. Biz de maçtan hemen 30-35 dakika önce doğrudan en az 4 gol atarını eksklusive gönderdik. Hani bunu tekli basarak değerlendirebilirsiniz diye. Fransa Dünya Kupası'na gitti. Öylesine oynanacak bir maç. Finlandiya'nın bu grupta ikinci olması hem prestij hem de puan açısından tabii ki de çok çok önemli olacak. Burada fark yer mi yemez mi? Onu konuşmak lazım. Ama Fransa garantilediği için 1.49 oran açılmış Fransa'ya. Ki bunu değerlendirmek lazım. Bu biraz korkutuyor olabilir iddaa severleri. 1.49 efendim işte 1.50, bu ne olacak? Yarın da yükselebilir, düşebilir. Tabii burada şöyle yapacaksınız arkadaşlar mutlaka. Bu dakikada bunun tahmini yapılmaz. 30 dakika kala, 20 dakika kala Fransa'nın kadrosuna bakacaksınız. Ön tarafa, ön üçlüye bakacaksınız. Bir tanesi orada bir rotasyonda olacak zaten. Giroud Muri'yi koyarlar kesin. Olivier Giroud falan koyarlar. Griezmann'ı oynatmazlar. Ortada birini oynatmazlar. Ne bileyim sağ beke Pavard'ı koymazlar. Yapmazlar yani. Bir 3 tane 5 tane çıkartırlar orada. Genç oyuncu koyabilirler. Ona bakarak bu karşılaşmadaki ön tarafın, Fransa'nın ön tarafının nasıl oynayacağını, savunmasında nasıl oynayacağını az çok kestirebilirsiniz. Bunu söyleyeyim ilk başta. Yani bu karşılaşma 20 dakika önceden kombinler alınır. Ben de öyle alırım. Yine öyle alırım. Ama genel bakarsak bu karşılaşmaya, şöyle genel bakarsak Finlandiya'nın ümitli, yani ümitli dediğim ya biz işte yaptık abi 11 puan, Ukrayna'nın arkasına da düşmeyelim, o maçı da kazandık. Ondan önceki maçı da kazandık. Ukrayna'ya kaybettik ki o maçı da Ukrayna 2-1 kazanır diye de yorum yapan biri olarak bunu söylüyorum. Burada Finlandiya ilk bakışta Fransa'ya gol atabilir diye düşünüyorum arkadaşlar ben. 1.80 oranı var ki benim teklilerim şu anda full gidiyor. Böyle oranlardan KG, işte Lüksemburg maçı, Slovakya'yı 0 verdik ama KG 1-1 olarak verdiğimiz için KG alanlar da var. Onun dışında Ermenistan maçı da hadi saymayalım onu öyle vermedik. 3.5 gol üstü verdik ama bir tane daha KG maçımız var. O yüzden bu oranlarla birlikte devam etmek lazım. İlk baktığımızda 1.80 oran alınabilir burada.
Yani Finlandiya'da yedek çıkacak, rotasyonda çıkacak Fransa karşısında gol bulabilir gibi gözüküyor. Ama kadroya bakarsınız Fransa burada 2 gol atar mı, 3 gol atar mı onun değerlendirmesini de yapabilirsiniz. Onu anlatmaya çalıştım sevgili dostlar. Onun dışında yükseğe bakalım mı sizle beraber? Yani yüksek ne yapılabilir? Mesela handikap 0 yapılabilir. Çok kasan bir Fransa'da olmayacağını düşünürsek 6 rotasyon, 7 rotasyon olursa bakacağız bunu söylüyorum. Bakmadan değerlendirilmez. Öyle bir şey olursa handikap 0, 2-1 gibi bir Fransa galibiyeti belki çıkabilir. Bosna Ukrayna ile oynayacak arkadaşlar yarın. Benim seçtiğim maçlardan bir tanesi. Yine hedefi olmayan iki takımmış gibi ama hep anlatıyoruz. Milli takımlarda da benim hedefim yok falan diye bir şey yok. Geçen programımda da anlattım. Bunlar hep sıralama kasan, kendini göstermeye çalışan oyuncular ve kendi milleti devleti için oynayan oyuncular. Bu yönde kendi prestijleri açısından elden ne geliyorsa onu yapmaya çalışan milli takımlar. Bugün Liechtenstein bile, Cebeli Tarık bile, Andorra bile kafa tutuyor. San Marino bile kafa tut ya deniyor en azından. Ya yemeyelim atmayalım işte falan. Bunları yapan takımlar. O yüzden bunun bilincinde olarak değerlendirme yapmak lazım. Bosna Hersek'in oyun yapısıyla Ukrayna'yı karşılaştırdığımızda ve en son form grafiklerine baktığımızda Ukrayna'nın Bulgaristan'ı hazırlıkta mesela yenemediğini görüyoruz hazırlık maçında. Ama oradaki baktım hemen rotasyonunu birkaç tane oyuncuyla birlikte Ukrayna devam etmiş sevgili dostlar. Bulgaristan'da tabii çok baz alınacak bir takım mı? O da böyle sürpriz yapabilen bir takım aslında. Bu akşam da göreceğiz mesela ne yapacaklar. Herkesin oynadığı İsviçre maçında bakalım nasıl bir şey çıkacak. Bunu da söylemiş olayım. Bakalım ne olacak o maçta. Şimdi son döneme baktığımızda son 7 karşılaşmasında bunlar istatistik tabii ki de. Siz de bakmışsınızdır. Ukrayna kaybetmiyor ama kazanamıyor. Benim Çek Cumhuriyeti ile birlikte Avrupa Şampiyonası'nda çeyrek finali zorlayabileceğini düşündüğüm flash milli takımlardı bunlar. Yani düşünüyordum zaten biliyorsunuz ve nasıl oynadıklarını da hakimsiniz. Birçoğunuz biliyor milli takım olarak ama işte o gidip kulüp takımlarına gidiyorlar ya, o gelişten sonra her şey değişebiliyor her takımda. Mesela Fransa bir önceki arada biraz daha böyle saçma sapan maçlar oynadı. Ama şimdi böyle döndüğünde işte Mbappe'si, Griezmann'ı değil mi? Benzema'sı biraz daha formda olunca kulüplerde bu arada Fransa normal bir takım hüviyetinden çıktı mesela. Normalde böyle Fransa'da 8'lere falan yapamaz Kazakistan'a karşı ya da önceki maçlarında. Bunlardan bahsetmeye çalışıyorum. Bunlar da çok önemli. Zaman da çok önemli. Yani hangi zaman aralığında oynadıkları da çok önemli. Ukrayna'nın oyun kurgusuyla Bosna Hersek'in oyun kurgusunu oturayım karşılaştırayım, sabaha kadar karşılaştırayım ama sadece tahmin üstünden gidelim diyorum ben. İlk maç 1-1 bitmişti. Bu maçta bir hedef olmadığından sadece Bosna'nın Ukrayna'yı geçebilme ihtimali işte şeyde panoramada geçebilme ihtimali olduğundan dolayı burada evinde kaybeden Bosna Hersek'in ben 3.75'ten sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. 3.75'ten sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. Buradaki en ideal tercih Bosna Hersek'in golü.
Bence. Yani Bosna Hersek burada vardır 0.5, bakmıyorum ona. Bosna Hersek bence zaten gol atarak başlar veya Ukrayna atar, Bosna karşılık verir. Bana göre de sürpriz olabilir 3.75 orandan. İsterseniz bu yönde bu kafada olanlar değerlendirebilirler. Peki niye 1.59 açmışlar Ukrayna'ya? Çünkü takım olarak ki işte biliyorsunuz Avrupa Şampiyonası'nda tabii Shevchenko ile devam ediyorlardı. Daha sonradan Petrakov geldi takım başına ama hala da aynı oyuncu profilleriyle oynuyorlar. Bosna ile Ukrayna'nın teknik kapasitesini karşılaştıramıyoruz. Değil mi? Kolay kolay. O şeye baktığında, oyun tarzına baktığında karşılaştıramıyoruz ama Bosna Hersek'in de o kadar tehlikeli oyuncuları var. Özellikle ön tarafta ve orta sahada. Hani beklerini de biraz koyalım. Önemli oyuncuları var ama Ukrayna tabii takım olarak baktığın zaman Bosna'dan üstün bir takım. İlk maçta Ukrayna'da kazanamamışlardı. 1-1 bitmişti. Ben burada, bu arada kulaklık intihar etti. Ben burada sürpriz bekliyorum 3.75'ten. İsterseniz siz de bu yönde değerlendirirsiniz. Golü dediğim gibi idealidir. Onları söylemeye gerek yok. Evet, biz asıl konuşacağımız karşılaşmaya geçelim. Karadağ Türkiye mücadelesine. Bu maç hakkında yorumlarınızı bekliyorum ben. Bayağı bir yorum gelecektir. Sorayım ben sevgili dostlarıma. Yenebileceğimizi düşünüyor musunuz Karadağ? Hollanda maçını izleyen vardır belki. Biz de radyodaydık. Hollanda golleri buluyordu falan ama <clears throat> yani Karadağ bir baskı yapmaya başladı böyle 74'ten sonra. Hatta 74 bile değil. Normal maçı değerlendirecek olursak maçın başında o kadar fazla rakip kaleye gitmeye başladı ki devre arasına kadar. Habire korner almaya başladı. Kesiyor işte, ahlar vahlar arasında kaçıyor falan. Baktık yani ikili mücadelelerde de ayakta kaldılar falan. En son Dumfries bir pozisyon kaçırdı. 3. golü falan kaçırdı. Ondan sonra hemen 81-86 değil mi? Bir anda bir kafa vuruşu. Bakın orada da faul yok mesela değil mi? Adama yaslanıyor falan. Türkiye'de olsa faul. Devam faule. Türkiye Süper Ligi. Bu hakemler acaba izliyorlar mı bu maçları? Merkez Hakem Kurulu falan. Bilmiyorum. Bak adamın üstüne çıktı vurdu. Ağzını açmadı Hollandalı. Ağzını açmadı. Velhasıl Karadağ o maçta istediği gibi bir futbol oynadı. Maçın içinde de hep kaldı. Dikkat ettiyseniz 5-6 oyuncuyla birlikte asansör oynayabilen de bir oyuncu ve kopmadılar maçtan. Hocaları da o yönde. Alanları da daralttılar. Öyle Hollanda'ya ahım şahım pozisyonlarda vermediler aslında. İşte o penaltı pozisyonu bilmem ne, o açıldı bir anda. Geldikleri zaman da değerlendirdiler. Şimdi bizim ülke milli takımımızın savunmasıyla alakalı da konuşmak lazım. Belki birçoğunuz dikkat etmemiştir. Bakın Cebeli Tarık maç boyunca gelemedi.
Cebeli Tarık maç boyunca gelemedi. Geldiği iki tane pozisyon var. Bir tanesinde eyvah acaba yiyecek miyiz dediğimiz bir tane pozisyon var. Onun notunu aldık. Ve duran toplarda bizim bir problemimiz var. Şimdi bu maçın motivasyonu farklı tabii. Şimdi biz bunu yeneriz, öbür maça bakmayız. Değil mi? Ya belki orada Norveç farklı kazanıyor. Öyle bir şey olma ihtimali yok gibi gözüküyor. Playoff oynayacağız herhalde, değil mi? Oraya doğru gidiyor. Ama ben Karadağ ilk zamanda takıldığımız gibi bir Türk milli takımımızın oyun bazlı olarak yeneceğini düşünmüyorum bir kere. Hani tercih olarak böyle kaçarız, üst deriz, KG onları değerlendiririz. Onlarda problem yok. Biz burada zorlayacağız bir şeyleri. Oranları zorlayacağız ve o yönde bir analiz yapacağız. Türk milli takımının oynadığı oyun. Sorum sizlere, değerli dostlarıma. Türk milli takımının oynamış olduğu oyun Karadağ'ı yenmeye yeterli midir? Ve Stefan Kuntz bu karşılaşmada nasıl bir oyun oynatacak Karadağ'a karşı? Bunlar sorulması gereken, bunlar değerlendirilmesi gereken detaylar bu karşılaşmada yüksek oran aramak için sevgili dostlar. Ben şimdiden, yani şu an ön bakış olarak değerlendirmem ve iki gündür de ağzımdan çıktığı için değiştirmemek adına bir beraberlik bekliyorum. Öbür tarafı da geleceğiz zaten. Şimdi orayı hızlı geçeceğim ben. Benim kendi fikirlerim bunlar tabii. Gelmeyebilir. Ben bir beraberlik bekliyorum. 1-1-2-2 gene o civar bir beraberlik bekliyorum. Ön bakışta. Yani karşılıklı gol var. Alırım buna. Karadağ mutlaka girer oyuna. Türk milli takımımız da zaten son maça kadar geldi. İpler bizim elimize geçti. Düşünsene Karadağ Hollanda ile 2-2 kalıyor. Hollanda ben güle oynaya Dünya Kupası'na gideceğim derken bir anda son maçta Norveç'e kaybedersek Türkiye falan filana gelmeye başladılar. Ya öyle de bir durum var. O yüzden biz hem millet olarak hem de federasyon olarak hem de teknik heyet olarak şu an itibariyle biraz yükseldik. Ve bizim şansımız da var bu konuda. Hep var. O playoff zamanı yine analiz programlarımız olacak. Orada da konuşacağız. Özellikle izleyicilerimizden de görüşlerini alacağım ben. Sevgili dostlarım, çünkü sizlerin görüşleri çok çok önemli. Aramızda da çok iyi bilenler var bunları. O yüzden yazmanızı rica ediyorum canlı yayından sonra. Bir beraberlik bekliyorum arkadaşlar. Ben Karadağ Türkiye maçında gidişat falan önemli değil. Öbür taraftaki gidişat hiç önemli değil benim için. Ben bu maçta 3.25'ten Türkiye bu kadar 1.50'den favori görmediğimden dolayı bir beraberlik bekliyorum. Çünkü Karadağ az önce söylemiş olduğum gibi çok fazla ikili mücadelelerde ayakta kalmaya çalışan bir takım. Maçın hakem triosu da Alman bu arada. 3 tane Alman. Siebert belki biliyorsunuzdur. Alman triosu maçı Alman Federasyonu'ndan, Almanya Federasyonu'ndan 3 tane hakem, hatta VAR'da da o da sanıyorum Alman ya da başka milletten de olabiliyor sanırım ama trio Alman. O yüzden trio diye söyledim. Allah yardımcımız olsun. Ne diyelim yani burada kontrollü bir futbol oynayabiliriz aslında Karadağ'a karşı. Biz biraz daha bekleyip atarsak daha kapalı oynayabiliriz ama yine bir 1-1 olabilir gibi görüyorum. Karşılıklı gol var. Çok konuşmaya gerek yok. 0-0, 1-0 bitecek bir maç olarak ben görmüyorum.
1-1 seviyesi bence bu maç için. Yani bütün analizleri detaylı olarak kadroları işin içine koyduğumuzda ki benim kafamda var bir kadro. Sizlerden de o kadro seçimlerini alalım canlı yayından sonra. 0-3-25 dediğim gibi bunlar bence değerlendirilebilir burada. Hollanda Norveç çok konuşmayacağım arkadaşlar. Ben eğer biraz anlıyorsam futboldan, ekolünden falan, bu Hollanda'nın zorla yani bu maçı kazanmak zorunda ya. Arkadaşlar 4 tane atar diyorum ben Norveç'e. 4 tane atar diyorum. Norveç'te bir tane atar. 4-1 biter maç. Geçen Norveç maçını da izledim. Yani işte radyoda olduğumuz için orada anlatıyoruz bir yandan açıkta maçı anlatan arkadaşımız da sürekli işte sigara çay mollarında falan beraberiz, onları devre arasında gördük. Maçtan önce konuştuk. Ya böyle biter ama Letonya'nın kalecisi maça damga vurdu demişti devre arasında da. İkinci yarıda da biz açtığımızda, izlediğimizde yine maça damga vuran bir Letonya kalecisi vardı. Sörloth'un kaçırdığı inanılmaz pozisyonlar vardı. Elyounoussi'nin golü iptal oldu falan. Yani çok inanılmaz şanslıyız ya. Anlatılacak gibi değil. Bu kadar şansla bir şeyleri değerlendirmemiz lazım. Ama orta sahası olmayan, savunması olmayan Norveç, Hollanda'da var mı diyeceksiniz. Kısmen var gene, o kadar da değil. Biraz çünkü darda oynayabilen bir takım Hollanda. Hep konuşuyoruz bunu. Van Gaal geldi biliyorsunuz ki daha önce Frank de Boer varken de daha değişik oynuyorlardı. 4-3-3'ü defansif olarak biliyorsunuz oynuyorlardı. Ama Van Gaal geldiği için de tabii ki de bu maçta Hollanda'nın gerçek gücünü göreceğiz biz. Sayacağız yani 2-3-4 diye bence. 4-1'lik skora göre de şimdi bu maça 3.5 gol üstü tercihi normal. 2.5 demiyorum, 3.5 bence normal. Biraz da risk almak isteyenler Hollanda atacak ya golleri. 3.5 üstünde 1 yaparsanız 2.60'da buradan alacaksınız. Yani 5 tane maç verdim zaten. 5 maçında toplam oranı 50'yi geçiyor. Biz bu yönde değerlendirmeler yapacağız. Dediğim gibi bunların ideallerini burada anlatmaya gerek yok. İdeallerinin ne olduğunu sizler zaten biliyorsunuz. Bizden farklı şeyler dinlemek istiyorsanız eğer kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. 93 tane mesaj geldi. 300 sabit izleyen var. Sevgilerimi ileteceğim arkadaşlarıma. Aranızdan ayrılacağım. Maçları takip edeceğim. Tekrardan özlediğimi söyleyeyim. Özlemişim yani. Girdim böyle odaya falan. Dedim programlar da başlayacak. Ama Cuma gününden sonra yani özellikle Perşembe akşamı itibariyle inanılmaz fazla bir mesaimiz olacak. Öyle ikili kombin falan filan da olmayacak. Ya sanıyorum 9 lig üzerinde çalışmamız var. Zaten var da 9 ligden de çıkartacağımız bir sürü şey var. O konseptte de zaten yayınlandığı zaman da göreceksiniz. Onun dışında 2 tane daha farklı konsept var. Bunlar üzerinde en iyi şekilde mesailerimizi yapacağız. Beklemeye geçeceğiz. Ve burada da başarılı olursak zaten artık kendi çıtamızı da yükseltmiş olacağız. Desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Katıl butonunda bizlere destek veren, sadece kupon için bizle bir araya gelmeyen. Mesela Deluxe paketi açtım.
14 kişi geldi bir saat içinde. Niye geldiniz? Daha duyurusunu yapmadım, yazmadım dedim. Önemli değil. Ya benim için önemli olan bunlar. Sevgili dostlar, gerçekten bunun parayla bir alakası olmadığını sizler de biliyorsunuz. Parayla bir alakası olsaydı zaten katıl butonunu açtığım ilk sene 7,5 lira bilmem ne bu kadar olayı oraya göndermezdik. Bu medya destek paketinde olan arkadaşlarımız biliyor. 1,5 sene hiçbir şey yapmadık. Daha sonradan ekibimizde sevgili dostlarımız var. Vergilerin durumunu biliyorsunuz vesaire. İşte şimdi bir sosyal medya olayı işte %15 falan olacak ama bakalım olacak mı? Onlardan dolayı da mecburiyetten de arttırmak durumunda kaldık. Çünkü kendi işimi bıraktığımdan, başka birini atadığımdan dolayı oraya, burada mesai yaptığımdan dolayı bu yönde bir değerlendirme yaptım. O yüzden benim için bunlar önemli. Yoksa dediğim gibi farklı şeyler de yapılabilir. Dışarıdan da alınabilir falan. Benim için bunlar önemli. Çok teşekkür ediyorum ben sevgili dostlarıma. Bütün katıl butonundan destek veren, dışarıdan da izleyerek like butonuna basan sevgili dostlarıma sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Bir sonraki programda görüşeceğiz. Hangi gün? Cuma günü, cumartesi ve pazarı sizlerle beraber programımızda yine çok yüksek oranlarıyla değerlendireceğiz. İdeallere de bakarız. Hep beraber değerlendiririz. Siz beğeni göndermeye devam eder. Mesela bu programa şöyle diyelim. Geçen program az kalmış. 1500 gönderirseniz ben cumartesi ve pazar birer kombinde ayarlayacağım. Yani çıkardıklarımızdan birer kombini de programda söyleyeceğim. Ama az kalırsa vermenin bir anlamı yok diye düşünüyorum. Bizi de anlayın lütfen. Sevgiler. Hoşça kalın.
Couple racks, ayy, couple Grammys on them, couple plaques, ayy, that's a fact, ayy.